Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizden bugün sizlerden bugün sizlerden P V P haritasını göster göstereceğim arkadaşlar size, benim yaptığım P V P arenası. Bu buraya seyirciler oturuyor. Arkadaşlarınız burada oturuyor arkadaşlar. Bu, bu, bu burada da bu, bu camdan da izliyorlar kapışmanın. Arkadaşınız burada ok atıyor. Siz de arkadaşınızı burada alabiliyorsunuz yani savunmalı yer yaptım. Bir de bir de güzel bir de güzel harita arkadaşlar. Ben yaptım yani, çok sevdim. Bu P V P haritasının linkini videonun altında vereceğim arkadaşlar. Çok güzel. Bunlar hem açını arkadaşlarınızla güzel güzel oynarsınız yani. Bu arada bu arada bu map'in adını size söyleyeyim mi arkadaşlar? Yeni Dünya Yeni Dünya F D F D A S F D bu işte arkadaşlar. Ben bu arada bu arada Hasan Oyundadan Hasan arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar.